Hepinize merhaba, ben Eslem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yıl. <laughs> Video attığımda büyük ihtimalle e, seneye atmış <laughs> olacağım. Çok komiyimdir. Bugün arkadaşlar otuz bir Ocak. E, saat on. Biz şimdi Irmaklara gideceğiz kuzenime. Ve yılbaşını orada geçirmeyi planlıyoruz. Yani eve bir sene sonra geleceğim falan. Tamam. Bu kadar komik olmak benim suçum <laughs> değil falan. Tamam, morallerinizi bozduğuma göre tamam. Tamam. Tamam, ciddileşiyorum. Biz Irmaklara gideceğiz. Ama böyle e, kalacağım belli değil bu arada. Öyle kötü bir haberim var. Ben yine de çanta hazırlayacağım. Ne olur ne olmaz. Ve e, pijama partisi gibi bir şey yapacağız. O yüzden yanıma bir sürü şey alacağım. Saçım kabardı ya. Neyse. Şimdi ben hazırlayacağım. Hazırladıklarım sürpriz olsun. Orada Irmak'la beraberken tanıtayım. Çantamı hazırladım. Birazdan yola çıkacağız. Öyleyse videoya geçelim. Evet, geldik.
Sonunda, sonunda beş saattir seni bekliyorum burada. Ağaç oldum. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> sıfır beşteydi.
<laughs> Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Çek.
Sen ne yapıyorsun?
Çek, çek. Çek, buraya çek. Aa,
<laughs>
<laughs> Anne terliği. Noel Baba uçağı.
Bir gelin aynaya. Evet. Bu şey, bunun suyu da şunda. Neyse bakalım bu hanımefendi ne yapıyor? Biz yatıyoruz tabii de. Bize sunum
Sunum, sunum.
bize sunum yapıyormuş.
<laughs> Ne yapayım, kesilmiyor. Benim mutfak becerim yok arkadaşlar.
İçeri bakalım.
Yaptığım tek şey havuçlu yoğurtlu bir şey yapmaya çalıştım. O da yiyin diye yani, o kadar.
Ay ne oldu be? Heh. <laughs> Sunum dediği şeye bakın, ben beğenmedim Irmak. Sıfır veriyorum.
Ben
<laughs> Oha, böbreğimi bıraktım.
Ben sana sıfır veriyorum.
Tamam abi.
Irmak senin burada fotoğrafını göstermem yok mu?
Arkadaşlar yapmayın öyle. T V sekizde miydi?
O Ses Türkiye'yi açacağız. Olmazsa olmaz.
Geri sayımı burada yapacağız çünkü. Bu bir anneanne tepki.
Tripodu kuralım. Tripod. Benimki kırıldı.
Kuzenim hala gelemedi. dokuz dakika var. Bunlar geri sayım yaparlar değil mi? Bence yaparlar.
Ya sen yaparlar da sen tripodu getir. Bu tripodu kuracak. Ee, geri sayım yapacağız. Bir de soframız harika. Yani soframıza laf yok. Şu hamarat kızımız yaptı. Ay çıkmıyor ki pijamalarımız. Pijama giydik. Ay.
Bakın beraber aynı sivitlerimiz var bizim. Göster kanka sen de. Ateş ve su sivitlerimizi giydik.
Ve kareli pijama.
Ay gösteremiyorum şöyle işte.
Zıpla işte.
Hadi Hadise geri sayım yap. Bak hazırlandılar orada.
Hadi yapacağız.
Beş dakika kaldı.
Evet. Kaç geçiyor?
Bu arada sevgili Acun'a da tekrar çok teşekkür ediyorum.
elli sekiz geçiyor. Irmak'ın telefondan.
Şu an geri sayım yapmalarını falan bekliyoruz yani. Ve ben buraya şey kurdum.
Uçağı var.
Bunu nasıl göstereceğim size ama gözüküyor mu?
Her saat yeni bir ülkede yılbaşına girebilirdi.
Şurada kar küren var.
Aynen öyle. Ben arıyorum bazen, diyorum ki Acun neredesin?
Ve çok güzel kendisi.
Şuradayım. Ondan sonraki söylediği bir sonraki durakla o arasında kıtalar var.
Böyle.
Yani hani oradan oraya nasıl gitti?
Tabii. Yani yirmi beşi kutlayıp yirmi dörde geri dönebilecek güçte yani gerçekten. Yani, yani böyle bir güç
Sayacağız. Hazır mısınız?
Sude kalk ayağa.
Herkes ayağa o zaman.
Sen de şeyden çek, dik çek.
Evet, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz.
iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yaşasın iki bin. iki bin yirmi beş geldi.
Ne patlatıyorlar? Bir şey patlatıyorlar. Oha kanka.
Baba
Planıma çeksin onu. Ben çekip sana attım.
Aa!
Bitti mi?
Bu kadar çabuk bitmemeli
Çekemedik.
Daha bitmemiştir bence.
bence.
Bekleyin birazcık gelir.
Bence de bu kadar çabuk bitmemeli.
Şaka maka girdik lan.
Ay gerçekten şu an iki bin yirmi beş oldu. <gasps> Artık bir Ocak, bir dakika, iki bin yirmi beş nerede yazıyor burada?
Arkadaşlar girdik yeni yıla. Çok garip hissediyorum şu an. Irmak telefon nerede? Şöyle.
Benim kuzenimin hala olmaması peki ortalıkta. İki dakikaya geliyordu sözde, ben hemen vereyim.
Evet.
bir Ocak oldu.
Ay.
Biz şu an kaç yıldır beraber giriyoruz yılbaşına?
Bilmem kaç sene oldu.
iki bin yirmi üç hatırlıyorsam onu dayıması yaptık hatta odasını stres yaptık. iki bin yirmi iki bir sene mi girdik?
Yani iki bin
Şimdi sen iki bin on bir, ben iki bin on doğumluysam
on dört
on dört yıldır falan ya da on üç yıldır falan galiba.
Şu an çalıyor ve ben çok mutluyum nedense. Aşırı mutlu oldum. Hepinize buradan e, sağlıcak, sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle dolu bir yıl de diliyorum. Umarım hepinizin çok güzel bir yılı geçmiştir. Kötü geçti de bırakın geride kaldı. Geleceğe odaklanalım. Umarım hepinizin çok güzel bir yılı olur bu sene. iki bin yirmi beş. İnşallah çok güzel gelir. Böyle ritüeli olan falan varsa yapsın. Hepimizin güzel geçsin. Sev, sağlıklı. Sevdiklerimizle birlikte. Ay çok mutlu oldum şu an. <laughs> Neyse biz artık atıştırmalıkları yememiz lazım. Irmak'la artık yiyelim yeter. S Gross bak. S Gross. Eslem Gross. Tamam, komik değildi.
<laughs> Kabullenme.
Anne sütünde doğal
Evet. Jingle Bells.
Yapıyoruz.
Bu It's Time diyen şarkı mı?
Değil. Jingle bells, jingle bells. <laughs> Çok kopmalık bir şarkı.
Arapça mı lan bu?
Hiç eğlenceli değil.
Daha okusun gelmedi çünkü.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle all the ways.
<laughs> Bilmiyoruz orayı.
In on horse and sleigh.
Hey, hey demiyor mu?
Ya. It's time.
Onlar çok... Biliyoruz, biliyoruz.
Boy, it will your wrong. Your time.
Birazcık sallıyoruz.
Bye. two forty diyor. iki bin yirmi dört mi diyor onlarda? two forty. Yo, yirmi dört oldu.
Jingle bells, jingle all the way.
Jingle all the ways. Bu kadar.
Ben yine bakmayacakmışım bunun şey yaptığına. Siz de bu sırada, bu sırada ab- abone olup videoya like atıp bir de yorum yazabilirsiniz. Yani beş tane imza alır büyük ihtimalle.
Ay bir dakika reklam.
Açtım mı oğlum hemen?
Hayır dur, reklam reklam.
Hani çok enerji geldi şu an.
Video uzun birazcık. Hayır video diyorum, reklam. Ama halledeceğim.
Ne açtın merak ediyorum.
Reklamı geçemiyorum abi, neden?
Bilmiyorum.
Şimdi ayarlayacağım.
Görmediğim için bilemiyorum. Hadi. Ya YouTube Premium alamıyor musun?
Hayır abi alamıyorum. Tamam şimdi geliyor.
Hala bekliyorum.
<laughs> Ya reklam var.
Müzik.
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 Müzik. Sahne benim lan.
Ne delirdim.
Yere yapıştı salak.
Reklam reklam çıkma.
Kameracı. Yanlış yere çekiyorsun.
Yanlış yere çekiyorsun.
Sallıyorum şu an.
Burayı çek.
Burayı çek. Kralı çek.
Kralı çek. Çek.
Çek. Kraliçeyi çek. Çek.
Geldi mi kapat sesi?
Sesi.
Çek bebek tenimi çek.
Bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Oradan çek, buradan çek.
Oradan çek, buradan çek.
Kralı çek.
Kraliçeyi çek.
Görünce hepsini uğraşmıyorum değmeyecek.
Dertlenecek. Al bunu kumsala üstüne çek. Onları boşver numaracı.
Sen beni çeksene kameracı.
Çeksene kameracı.
Ee, arkadaşlar biz aslında yerken böyle işte sohbet ettiğimiz için ben video çekmeyi unutmuşum. İşte Irmak'ın arkadaşı falan da vardı. İşte böyle yedik içtik. Görüyorsunuz zaten. Yani çekememişim doğru düzgün. Ben de düzgün olmayanları koydum, işte bu kadar. <laughs> Ee, biz şu an bize gidiyoruz. Yani bunu aldık.
Bunu derken oho ya bunu diyor. Kuzenim demiyor Irmak bunu. Ben üvey miyim burada?
İşte tamam.
Arkadaşlar biz beni aldık. Eslemlere gidiyoruz. Orada kalacağım. Yani bir yarın da vlog gelir yani. Yani yılbaşıyla beraber yarın da gelir.
Tamam işte.
Saat de üç oldu.
Bak bu videonun amacını şöyle diyeyim. Sen bu bilmiyor o yüzden. Bak bugün gece bir de gündüz yapacaklarımız, yani seninle beraber olduğumuz her zaman dilimini koyacağım işte.
Aslında hem kuzenle vlog hem yılbaşı vlog. Her şey karışık oldu şu an.
Kuzenle vlog değil. Kuzenle vlog değil. Benim hesabım.
Allah Allah.
Benim hesabım.
E sen diğer kuzene kuzen vlog atarsın ama ben ne yapayım peki ya? Ben anladım arkadaşlar.
İlk videomu kimle çektim ben?
Bu arada bin üç yüz takipçi olmuşsun nasıllar? Bini biz, ama biz bini kutlamadık. Yok kutlamadık ama soru cevap yaptı Eslem.
<laughs>
İnşallah bir milyonu kutlarız inşallah yani. Ben inanıyorum.
Yüzümüz ışık gelsin de böyle tutuyorum.
Şu an tam içindeyiz.
Evet, tam sizin içindeyiz. Ya sen koş beni hatırla. Biz geldik. Bizim
El alışkanlığı büyüyorum böyle.
sis var baksanıza. Bu şarkıyı çok seviyorum.
Evet, bayağı sis var.
Baba bir selam verirsin. <laughs>
Mutlu yıllar.
Wherever you go, that's where Love, nobody's promised tomorrow.
Ha. Benim İngilizcem yok, o yüzden bir şey söyleyemiyorum.
So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ended, I wanna be next to you.
Mahallemize geldik, biraz kısmak zorundayız.
Evet, Eslem yastığını almış, hazırlanmış yani uyumak için.
Ya
Biz bu arada evin oraya geldik.
Irmak, senden bir şey rica edebilir miyim?
Ben de pijamamlayım.
Sus.
Ne demek sus?
Ya anlatıyorum işte bak, yastıklayayım ben.
<clears throat> Ha tamam.
Uyurum diye aldım da <laughs> bu oldu. Beni çekiyor mu ayıptır sorması?
Evet.
Ya bunun maaşını vermeyince güzel çekmiyor ya.
<laughs> Bunun başını. Ben sadece...
Ya Irmak beni çekiyor, beni, beni, benim ayaklarımı değil.
Sa evet çekiyor. Ama kameranın şey oldu bir dakika. Ben seni tek voleybolu güzel çekemedim. O da hocalarımdan utandığım için yani.
Maçta da güzel çekememişim.
İşte hocalarımdan utandığım için. Hocaların çekmesine uğraşamam ama.
Ay.
Eslem istedi.
Ay Irmak ay.
Eslem istedi.
<laughs> Bisiklet blok gelir mi? Günaydın. <laughs> Ben şey videosu çekmeyi unuttum. Biz yatmadan önce. Ay şöyle alayım. Saçlarım falan dağınık. Ay bir hastalık geldi bana. Oha, kar yağdı sandım. Bu da uyuyor daha. <laughs> Ne diyecektim? Biz gece uyumadan önce videoyu çekmeyi unutmuşuz. Yani ben eve geldiğim gibi uyudum bu arada. <laughs> Daha yapacaklarımız var. Daha yeni başlıyor yılbaşı falan. Şu an şaka maka iki bin yirmi beşteyiz. Ve siz bu videoyu yani bu sene izliyor olacaksınız. Doğru. <laughs>
Arkadaşlar günaydın. Hayır beni gösterme. iki bin, iki bin yirmi beşin ilk gününü Eslem'le yaşayacağız.
Günaydın. Evet. Sürpriz konuklarımız olacak. Of. Neyse.
Bak bu senin aldığın çekme diyorum. Al tamam çek. Bu halimi de çek. Tamam. Yeter artık.
Evet. Şimdi Irmak saçını yıkıyor. Ben de kırk yılda bir saçımı düzleştiriyorum. Neden düzleştiriyorum? Biraz saçım dağınıktı. Ben de o yüzden yani toka izi gibi bir şey vardı. O yüzden kırk yılda bir düzleştirmenin zararı olmaz bence. Ben, ben normalde düzleştirmekten çok kıvırcık seven bir insanım. Hatta e, mesela diğer videolarımda hep böyle elimi böyle böyle yapa yapa kendime yapay kıvırcık yapıyordum. Yani birkaç videomda öyle olması lazım. Bayağıdır düzleştirmiyordum.
Biz çıktık. Aynı olduk bu arada. O lacivert, ben lacivert. Kot pantolon, bir ayakkabılar ve montlar farklı. Bir de ben yanıma kapıyı açamadım. Bir de yanıma ben çanta aldım. Şimdi kız şeylerin yanına gidiyoruz. Evet.
Hava çok soğuk değil aslında ya. Böyle tam cidden tam böyle iki bin yirmi beş havası gibi yani böyle. Yeni bir güne böyle yeni bir sabah.
Ve yeni bir iş, yeni yo neydi?
Evet böyle oh oksijen yani.
Yeni bir hayat, yeni bir kader, yeni gülecek bir neden lazım.
Çok soğuk değil bu arada.
Biliyordum onu da unuttum. Şarjım da az ya.
Artık kar yağmalı. Artık kar yağmalı.
Evet. Tam kar yağacak havası var. Göremiyorum. <laughs> Of. Evet arkadaşlarımı <laughs> ünlü ediyorum.
Ay benim direkt çekme çok iyi.
Oğlum senin boyun uzamış lan.
Topuktandır.
Topuktan mı? He, olabilir.
Yeteri kadar ünlü oldum arkadaşlar. Biz yine bu kafeye geldik.
Storiesini görünce soğudum.
Kimin?
Lan.
<laughs> Vlogda bunlar da çıksın bari.
Evet kahvelerimiz. Ya benimki kötü ya.
Kanka benimki de kötü.
Bak Irmak'ınki çok güzel. Pinterest'ten fırlamış gibi.
Benimki yine zenci.
Ver ben çekeceğim bunu. Ben bunun kameramanıyım bir kere.
Hayır, bu çekemiyor. Tam şarjım yok.
Günay bay. Günay bay. Gün bay.
Biz şu an çarşıya geçiyoruz.
Ay, anksiyetemi yenmeye çalışıyorum.
<laughs> Bir sosyal pilimiz bitiyor gibi oldu da şu an biraz daha <laughs> iyi.
Götüm havan. Lan glam.
Aa.
Galiba şu an bende.
Ay direkt var.
Beren bir daha söyle, ben anlamadım.
Bunlar hırkayla çıktığı için e, bak biz nasıl montlu çıkıyoruz işte. Böyle zeka.
Ben mont giyecektim, kombinim uymadı.
<laughs> Evet, <laughs> öyle bir sorun da var. Ay, soğukmuş lan. Of, bu vlog çok uzun olacak kesin.
Lan.
Biz e, kafeden çıktık. Şimdi Migros'a geldik. Şimdi ne, ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ay korktum.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani pizza, burada pizza yapıyorlar ya, pizza yapalım diyorlar.
Sen, sen. Pizza yapalım ben. Abi ne ki? Çok şey bu arada Kore marketlerinde oluyor hani böyle alıp işte yapıp yiyebiliyorsun.
Sen bu vlog, vlog mu çekiyorsun şu an?
Onun gibi.
Tamam.
<laughs> Günaydın.
Hepimiz kürkü. Ne bileyim unuttum sanırım.
Bence bunu kullanalım.
Ana.
Eslem biz şeye girdik.
Nasıl bir şey? Alalım bunu götürelim eve.
Ya <laughs> çok iyi. Bilmem ne yapacağız bilmem.
Pizza mı yiyeceğiz?
Tam pizza. Ben de yirmi.
Ben de bir yirmi var.
Paramız yok. <laughs> Şaka şaka. Var ama yok.
Kanka biz çok zengin olduğumuz.
kırk beş.
Bende yüz yirmi var.
Dört kere
Bizde yirmi ve yirmi beş.
Tamam, biri, biri pizza yerse bir tane pizzayı bölüşelim.
yirmi liram kaldı.
Ben zaten pizza sevmiyorum.
Herkes bilir işte.
Herkese bir dilim yeter daha.
<laughs> Altı dilim oluyor onlar. Tamam, ben bir dilim yerim.
Tamam abi, paraları birleştirelim.
Bence Eslem hiç yemesin, hepimiz iki dilim yiyelim. <laughs>
Çıkar paraları ortaya.
<laughs> Çıkar paraları ortaya.
Orta çıkan o eleman.
Tamam.
yirmi T L.
O zaman biz halledelim öyle.
Çok zenginiz.
Tamam bak, yanına da böyle başka atıştırmalıklar falan cips falan alırım yanına.
Oo.
Sen hepsini öde bence.
Çok sağlıklı besleniyoruz yalnız.
Bunlar ne?
Sporcu izle takıldıktan sonra.
Ha şeymiş.
Bir gün buluşup pasta yapacakmışız parkta.
Evet.
Çok mu, çok mu, çok mu zekisiz?
Ya da bize gelin.
Bak öyle olabilir belki.
Para kimde? Ben kaju çok seviyorum.
Ben de.
Yeah. Kendimi çok aktif hissediyorum.
Benim karışık mı baksanız?
Hı?
Takip ediyoruz.
Bana linkini atarsın, ben de story'de paylaşacağım izleyin diye.
<laughs>
Ben de paylaşırım.
Hangisini aldık?
Şey bak koydum şu. Şu.
Şu mu? Tamam.
Seni de çekerim gel.
Değil mi?
Beni niye çekiyorsun?
Ne çekebilirsin?
<laughs>
Ben artık her vlogumda varım yani.
Yoruldum.
Eslem'in ilk YouTube videosu senle miydi?
Evet.
Evet.
Heh.
Tanışma vlog.
Ay ben çok çirkindim orada, saçım falan topluydu. Böyle sadece böyle durup ha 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 falan deyip duruyordum yani.
Kanka Filiz çay alalım mı? Bir şey diyeceğim.
Sade Şerin Filiz adını olması gerek.
Keşke sarma alsaydık.
Nerede sarma var?
Bak şurada.
Biz niye sarma alıyoruz?
Nerede? Kanka ne? Biraz sesli olan şey.
Biz şu pizzadan
Ay tam onu diyecektim ya.
pizza oluyor. Ben niye böyle bir şey yaptım şu an?
Şey diyecektim. Sessiz olalım da pizza olurken çek diyecektim.
He.
Bak.
Düşünüyor ya işte.
Pizza şöyle bir şey. Esra. Pizza böyle bir şey mi ama? Olmaz.
<laughs> Pizza böyle pişiyor. <laughs> Yani reklam olmaz, olmaması için ürünleri de gösteremiyorum. İnşallah böyle markalardan falan bahsettik ya. İnşallah şey olmuyordur. Marka falan telif yemem inşallah. Irmak yerde bu arada.
Gidince bunu da çekeceğiz her yerine.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Pizzamızı aldık.
Aa, ne yapıyorsun?
Benim de bayağı bir falan kaldı.
Hadi hadi hadi. Sizin konuşmanız.
Hadi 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 hadi. Çekiyor mu?
Çekiyorum. Görünmedi ki.
Görünmüyor mu?
Bir daha yap. Heh, göründü.
Öpücük yalnız diye atıyorum. Yüzsene oğlum.
Ha doğru.
<laughs> Kızgınlık belirtisi.
beş x beş sıfır beşe aldım.
Hayır, çarpkan arkama.
Dur.
Of, sosyal film bitti, şöyle yayılabilirim.
Köfte, köfteci hayatında Eslem çalışıyordu.
<laughs>
Geçen sene ben görmüştüm bu arada.
Ben çalışıyorum.
Reklam değil bu arada. Kesinlikle Eslem'in çalıştığı mekan.
Ben kokoreçte çalışıyordum. Ecrin de maliyede çalışıyordu.
Kanka ben yasada çalışıyorum.
Cidden çalışıyorum oğlum, kaç yıldır söylüyorum.
Hayır mal mısın?
Bir, bir inanmaya başladım.
Bu arada yasada Ceylin çalışıyor. Benim sana gösterdiğim kız var ya.
<laughs> Sonuçta gerçek. <laughs> Ben ya.
Your state.
Pizza. Arkadaşlar bu arada ben pizza sevmiyorum ama yiyeceğiz mecbur. Ya.
Bekle sen bunu aç.
Sen yeme o zaman. Senin aklına ben yerim.
Böyle çekerek ben yanına nasıl yapabilirim?
<laughs> Nasıl Beren dövülür?
Şimdi sen Snap adını bana söyle.
Tut şunu.
Bilmiyorum ki ben de.
Kovalayacağım seni.
Niye?
Ben etiketlerim olsun öyle etiketleyebiliyorum.
Koşamam. Doyduk, doyduk mu? Hayır, doymadık.
Ben eve gidiyorum.
Bir tane pizzaya yüz lira verdik.
Allah'ım.
Of.
kırk üç seksen.
<laughs> Ben doymadım. Ama zaten bak ben bir dilime bitirdim, bir baktım pizza yok.
Elime sürecek.
Ya dün gördüm seni.
Vallahi elime sürecek.
Ya ben niye hep şunu yapıyorum?
Ben de.
Bu ne ya?
Of. Irmak biz daha terziye gideceğiz. Ya yılbaşı değil, ay yılbaşı vloga bak be. Yılbaşı ile alakalı hiçbir şey yok.
Yeni yıl, yeni yıla giriş.
Yılbaşı bahane, tatil şahane.
Hadi gidiyorum.
Yani çıksın ama.
Yarın sınav mı var? Bizim yok.
Bizim yok.
Bizim de yok. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Bugün yılbaşı, ya yılbaşı değil, ne oluyor bugün? iki bin yirmi beşin ilk günüydü. Umarım sizler için eğlenceli bir video olmuştur. Şahsen ben çok eğlendim.
Ben çok eğlendim.
Yani tüm gün bunlaydım. <laughs>
Önce yılbaşı sonra bir günlük vlog oldu. Her şeyimizi çektik yani.
Aynen öyle bir şeydi.
Karışık oldu ama bence eğlenceli oldu yani.
Evet, umarım siz de videodan çok keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.